Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Çankaya Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi bünyesinde yer alan Matematik Bölüm, Matematik Bölüm Başkanı Profesör Doktor Fahd Jarad. Yeni resmi adını iki bin on altıda almış olan Matematik Bölümü, üniversitenin ilk programlarından biri olarak açılmış Matematik Bilgisayar Bilimleri Bölümünün devamıdır. Bölümün amacı, matematik ve matematikle ilgili alanlarda ileri düzeyde çalışma yapmak isteyen öğrencilere temel bilgileri vermek, öğrencilerin mezuniyet sonrası eğilim ve yeteneklerine yönelik iş sahibi olmalarına yardımcı programları uygulamak, profesyonel iş ve araştırma sürecinde çağdaş düzeyde bilimsel düşünce ve araştırma yeteneğine sahip lisans düzeyinde matematikçi yetiştirmektir. Bu amaçla matematik bölümünde saf matematik ve uygulama matematik alanlarında akademik çalışmalar yapabilecek bilim insanlarının yetişmesini sağlamaya yönelik üretim yapılmaktadır. Öğrencilerin karmaşık problemleri matematiksel modelleme yaklaşımıyla analiz etme ve çözme yeteneklerinin oluşmasını hedefleyen matematik bölümünün lisans programında on üç seçmeli olmak üzere kırk dört ders bulunmaktadır. İlk iki yılda öğrenciler sağlam bir matematik altyapısı kazanmak adına matematiğin teorik ve temel derslerini alırlar. Bu derslerle birlikte bilgisayar programlama ve ortak dersler bölümünden fizik, Türkçe, İngilizce, tarih derslerini almak durumundadır. Sonraki iki yılda ise teorik ve uygulama matematik derslerinin yanı sıra isteyen öğrenciler bilgisayar ve iktisat gibi çeşitli alanlarda doğrudan iş hayatına atılabilmeleri, akademik kariyerlerine devam edebilmeleri için gerekli olan seçmeli dersleri alma imkanına sahiptir. Bölüm öğrencilerimiz dördüncü sınıfta aldıkları bitirme projesiyle üretim elemanlarının danışmanlığında ilgi duydukları alanlarda uzmanlaşma olanağı bulurlar. Öğrencilerimiz belli şartları sağladığı takdirde bilgisayar mühendisliği, işletme, iktisat gibi bölümlerde çift ve yan dal programlarından yararlanabilir. Öğrencilerimiz belli şartlar çerçevesinde Avrupa Birliği'nin Erasmus öğrenci değişimi programından faydalanabilirler. iki bin dokuz yılında kurulan matematik topluluğu çeşitli sosyal ve bilimsel faaliyetlerde bulunmaktadır. iki bin on bir yılından bu yana bu topluluk liseler arası matematik yarışmasını düzenlemektedir.
Matematik bölümlerinden mezun olanlar şartlar oluşursa öğretmenlik yapabilecekleri gibi TÜİK, Merkez Bankası, Hazine Müsteşarlığı gibi kamu kurumlarında finans ve yazılım sektöründeki şirketlerde çalışabilir. Ayrıca isteyen mezunlarımız akademik kariyere de sahip olabilirler. Sevgili gençler, Matematik Bölümü bünyesinde dünya ve Türkiye'de önde gelen farklı üniversitelerden mezun dört profesör, bir doçent, altı doktor öğretim üyesi, iki öğretim görevlisi ve bir araştırma görevlisi bulundurmaktadır. Tüm dersler bu kadro tarafından titizlikle verilmektedir. Derslerde öğretim üyelerimiz öğrencilerle doğrudan iletişimde bulunmakta ve azami akademik potansiyellerine erişebilmeleri için teşvik etmektedir. Türkiye'nin en deneyimli akademisyenlerinden olan öğretim üyelerimiz matematik bölümünün yanı sıra Çankaya Üniversitesi bünyesinde bulunan diğer birim öğrencilerine de ders vermektedir. Bununla birlikte öğretim elemanlarımız saygın bilimsel dergilerde yayın yapmaktadır. Bu yayınlar sayesinde hem üniversite hem bölümümüzün dünyada tanınırlığı artmaktadır. iki bin on beşten bu yana akademik performansa göre dünya üniversitelerini sıralayan U R A P raporlarına göre Çankaya Üniversitesi matematiksel bilimler alanında dünyanın en iyi beş yüz üniversitesi arasında yer almaktadır. Aynı raporlara göre bu alanda Çankaya Üniversitesi Türkiye üniversiteleri arasında ikinci, vakıf üniversiteleri arasında birinci sıradadır. Kadrosu hem Türkiye'de hem dünyada tanınan Çankaya Üniversitesi Matematik Bölümünde okumanın ayrıcalığını yaşamanızı önerir, sizi aramızda görmekten mutluluk duyarız.